Çok teşekkür ediyorum. Evet, Türkiye gerçekten dünya, Türkiye çok kötü bir süreçten geçiyor. Kötü yönetiliyoruz. Bu kötü yönetilmenin faturasını biz emekçi halklar ödüyor. Emekçiler ödüyor, emekliler ödüyor. Evde kadınlar ödüyor. Okulda çocuklar ödüyor. Yok, açlık sınırında bizi yaşatmaya çalışıyorlar. Yani ülke iyi yönetilmiyor. Burada da Sayın Belediye Başkanımıza şunu söyledik. Evet, kötü bir süreç ama bu kötü sürecin artık faturasını bizler de ödemek istemiyoruz. Bu toplu sözleşmeyi masada bitirmek istiyoruz. Evet, bugün heyecanlıyız arkadaşlar. Bugün enerjimiz de var. Ne kadar da açlık sınırında yaşasak enerjimiz var. Gençliğimiz de var. Enerjimiz de var. Ama açlık sınırında arkadaşlar, burada bugün ilk toplu sözleşme görüşmelerimizi yapacağız. Bugün büyük ihtimalle toplu sözleşme görüşmelerinde tecrübeli olduğum için bugün çalışma 2-3 vaktiyle gidecek.